Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine basit eşitsizlik konu başlığımız ile devam ediyoruz. Bu videoda üçüncü testin çözümünü yapacağız. İlk soruda eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısı kaçtır demiş. Şimdi öncelikle buradaki eksi yediden kurtulmak için eşitsizliğin her iki tarafını eksi yedi ile çarpalım. Burada eksi yediler gidecek. Çarpıldığında dört x eksi üç. Eksi yedi ile yani negatif bir sayıyla çarptığım için eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi üç çarpı eksi yediden de yirmi bir geldi. Eksi üç de diğer tarafa alalım. dört x büyüktür yirmi dört. dörde böldüğümüz zaman da x değerimiz altıdan büyük olacak. En küçük x tam sayısını istemiş. altıdan büyük en küçük tam sayı yedi değeri gelecek. İkinci soruda üç x artı beş küçük eşittir dokuz olmak üzere demiş. İfadesinin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi e, burada öncelikle x değerini yalnız bırakalım. üç x küçük eşittir beşi diğer tarafa aldım. dört geldi. X küçük eşittir dört bölü üç. Daha sonra da bu ifadeyi eşitsizlikte elde etmeye çalışacağım. Bunun için öncelikle eksi dört ile çarpalım eşitsizliğimizi. Eksi dört ile çarptım. Negatif sayıyla çarptığım için eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi on altı, eksi dört x büyük eşittir eksi on altı bölü üç. Daha sonra her tarafa yedi eklediğimiz zaman eksi dört x artı yedi büyük eşittir yedi eklediğimiz zaman da burada da beş bölü üç değeri geldi. Bizim aradığımız ifade yedi eksi dört x buradaki değer. Bu ifadenin en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Bu ifade beş bölü üçten büyük, yani bir virgül küsuratlı bir sayıdan burada büyük. Dolayısıyla bundan büyük en küçük tam sayı değeri de iki gelecek. Üçüncü soruda A B C negatif üç tam sayıdır. Buna göre toplamın en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi öncelikle bu ilk ikisine baktığımız zaman A artı B bölü B küçüktür üç demiş. Burada eşitsizliğin her iki tarafını B ile çarparsam A artı B küçüktür üç B olur. B diğer tarafa alırsam A değeri iki B'den küçük olur. Aynı şekilde bu ikisine bakalım. üç küçüktür B eksi C bölü C. Burada her iki tarafını C ile genişlettiğimiz zaman üç C küçüktür B eksi C geldi. C'yi diğer tarafa alırsam dört C küçüktür B olacak. Ama şimdi şöyle bir durum var. Burada yönlerine dikkat etmemiz lazım. Mesela B katsayısıyla burada çarptık. B negatif sayı olduğu için yön değiştirecek. A büyüktür iki B olacak. Aynı şey burada da geçerli. C de negatif sayı. Negatif sayıyla çarptığımız için yine aynı şekilde eşitsizlik burada da yön değiştirecek. dört C büyüktür B şeklinde gelecek. Şimdi elimizdeki ifadelerimiz bunlar. Şöyle diyelim iki B A'dan küçük olacak ve B değeri de dört C'den küçük olacak. Buna göre olabilecek en büyük tam sayı değerlerini verelim. Mesela burada C yerine eksi bir yazsam eksi dört olacak.
Eksi dörtten küçük yazabileceğimiz tam sayılar burada eksi beş, eksi altı şeklinde gider ama en büyüğü istediğimiz için olabildiğince en büyük eksi beşi yazabilirim B yerine. Daha sonra burada B yerine eğer eksi beş yazarsak eksi on, eksi ondan büyük bir değer vereceğim A'ya. Şimdi A'ya da eksi bir yazabiliriz. Sonuçta farklı olacak diye bir durum yok. Eksi on eksi birden küçük gelmiş olacak ve sağlayacak. O yüzden de toplamın en büyük değerini istemişti. A eksi bir, B'yi eksi beş ve C'yi eksi bir aldığımız zaman toplam en büyük eksi yedi değeri aldı. Dördüncü soruda X, Y, Z birer gerçek sayıdır. Buna göre Z'nin alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Bize X'in aralığını vermiş. Şimdi şöyle yapabilirim. Buradan Y'ye ulaşabilirim. Y'den de Z'ye ulaşabilirim. X yerine altı bölü Y yazarsam eğer sıfır virgül iki demiş. iki bölü on küçüktür altı bölü Y küçüktür altı bölü on değeri geldi. Y'yi paydadan kurtarmak için yön değiştirsek payla payda yer değiştirdiğimiz zaman on bölü iki gelecek. Yani beş eşitsizlik yön değiştirecek. Y bölü altı aynı şekilde burada da on bölü altı yani beş bölü üç olacak. Daha sonra paydadaki altıdan kurtulmak için eşitsizliğin her tarafını altı ile genişlettiğimiz zaman otuz büyüktür. Burada altı ile genişlettik, altılar gitti. altı ile genişlettik. Burası da on gelecek. Yani otuz büyüktür, y büyüktür. Burada da on geldi. Şimdi y'nin aralığını bulduk. Buradan da z'ye ulaşacağız. Y dediğimiz değer de on beş bölü z. Aynı şekilde y yerine burada on beş bölü z yazacağım. otuz büyüktür on beş bölü z büyüktür on geldi. Aynı işlemleri burada da yapalım. Bu ifadeyi e, tamamını ters çevirdiğim zaman hatta direkt buradaki ifadede beşe bölerek sadeleştirme de yapabiliriz. Yani bu eşitsizliğin, eşitsizliğin tamamını beşe böldüğümüz zaman şöyle gelecek. altı büyüktür üç bölü z büyüktür iki. Sayılarımız biraz daha küçüldü. Şimdi dediğim gibi payla payda yer değiştirdiğimiz zaman burası şöyle gelecek artık. bir bölü altı küçüktür yön değiştirdi. Z bölü üç küçüktür bir bölü iki geldi. Paydadaki üçten kurtulmak için eşitsizliğin her tarafında üç ile çarptığımız zaman üç ile çarptık burasını bir bölü iki küçüktür z gelecek. üç ile çarptığımız zaman da üç bölü iki. Z'nin alabileceği kaç tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi bir bölü iki dediğimiz değer sıfır virgül beş, Z sayısı üç bölü iki yani bir buçuk arasında. Bu aralıktaki tek bir tane tam sayı değeri var. O da bir. O yüzden de bir tane tam sayı değeri alır diyoruz. Beşinci soruda A ve B gerçel sayıları için eşitsizlikleri veriliyor. İfadelerin hangileri her zaman doğrudur? Şimdi buradaki ilk iki ifadeye baktığımız zaman A küp küçüktür A kare çarpı B. Ben bu eşitsizliğin her iki tarafını A kareye bölsem, şimdi A sayısı negatif de olsa pozitif de olsa karesi her türlü pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Buradan A gelecek, buradan A kareler gitti, B gelecek. A B'den küçük. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. Şöyle desek bir de B'yi bu tarafa alsak A eksi B de sıfırdan küçük olacak. Burada A eksi B'nin o zaman artık sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunlar küçük olduğuna göre A kare çarpı B de küçük, A küp de negatif.
Sıfırdan küçük geldi. E şimdi A küp de sıfırdan küçük olduğuna göre, negatif olduğuna göre o zaman A sayısı yine aynı şekilde negatif bir sayı. A'nın da sıfırdan küçük olduğunu bulduk. A kare çarpı B demiş. A kare çarpı B de negatif olduğunu bulduk. A kare zaten pozitif. Sıfırdan küçük olabilmesi için B'nin de negatif olması lazım ki çarpımları yine negatif gelsin. O yüzden B'nin de sıfırdan küçük olduğunu bulduk. Şimdi ikisi de negatif olduğuna göre çarpımlar o zaman pozitiftir. Birinci öncülümüz doğru. A eksi B'nin sıfırdan küçük olduğunu bulduk. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki geldi. Altıncı soruda olduğuna göre kaç farklı A B tam sayı ikilisi için A ile B toplamı pozitiftir? Şimdi burada A ve B değerler yazacağım ve toplamın pozitif gelmesi lazım. Mesela ben burada yazabileceğim değerlere de bakalım. Eksi dört, eksi üçten burada beşe kadar değerler yazabilirim. Tam sayı burada da eksi beşten beşe kadar değerler yazabilirim. Şimdi tam sayı olabilmesi için mesela buradan eksi dört alsak B'yi beş alsak olur. Daha sonra beşe mesela dört alamam. Toplanmaları pozitif gelmez orada. E, eksi üç alsam eksi üç ile mesela beşi alabilirim. Eksi üç ile dördü de alabilirim. Bunun dışında eksi ikiyi almış olsam burada da beşi alırız, dördü alırız, hatta üçü de alabiliriz toplam olarak. Eksi biri alsam eksi bir ile beşi, dördü, üçü ve ikiyi toplayabilirim. sıfırı alırsam eğer burada da sıfır ile birden beşe kadar olan bütün değerleri toplayabilirim. dört artı beş hepsinin toplamı pozitif gelir. Hatta bu durum aynı şekilde mesela buradaki beş durum için geçerliydi. Bu bir için de iki için de üç için, dört için ve beş için de geçerli. Bu şekilde o zaman kaç tane değer geldi? bir, iki, üç. Burada dört, beş, altı tane geldi. Burada dört tane daha gelmişti, on tane. Burada şimdi on tanenin üzerine beş tane durum var ve bu altı tane sıfırdan beşe kadar olan altı tane sayı için geçerli. Her biri için beş durum geldiğine göre o zaman orada da bir otuz ihtimal gelmiş oldu. Dolayısıyla buradan bir kırk tane ihtimalimiz var. Bunun dışında şimdi burada bu sefer de B'nin negatif olma durumlarına bakalım. A ile B'nin toplamında. Şimdi eğer B'yi bu sefer eksi beş alırsak, A'yı beş alırsak burada yine sıfır geliyor, pozitif gelmez. Eksi dört alırsam eğer beş gelir. Eksi üç alırsam beş ve dört gelebilir. Eksi iki alırsam eğer beş gelir, dört gelir, üç gelir. Eksi bir alırsak beş, dört, üç, iki, bir gelir aynı zamanda. Burada e, ikiyi aldık, pardon bir gelmez. sıfır alırsam beşten bire kadar olan bütün değerleri alabilir. beş, dört, üç, iki, bir bütün değerleri alır. Bunun dışında burada e, B, biz B'nin hiç sıfır olma ihtimalini almamıştık. Ama sıfırın, pardon B'nin bir olma ihtimallerini aldık. Dolayısıyla bundan sonrasını artık saymayacağım. Zaten burada saydık onları. Burada kaç tane geldi? bir, burada iki tane, üç tane, altı oldu. on tane, on beş tane de burada. O zaman kırk artı on beşten toplamda elli beş tane A B ikilisi için bu değer oluşmuş oldu. Yedinci soruda A ve B iki reel sayıdır. Buna göre iki A ve üç, iki artı üç B toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi A ve B reel sayılar olduğu için biz bu ifadeyi eşitsizliklerden elde edeceğiz. Şimdi iki A demiş. Mesela burada A sayısını alsam A sayısı iki ile dokuz arasında.
iki a demiş. Ben buradaki ifadenin tamamı, eşitsizliğin tamamını iki ile çarparsam dört küçüktür iki a küçüktür on sekiz olacak. üç b demiş. Şimdi b sayısı iki ile yine dokuz arasında dersek üç ile çarptığımız zaman altı küçüktür üç b küçüktür yirmi yedi geldi. Alabileceği en büyük tam sayı değeri demiş bize. Şimdi burada da o zaman şöyle diyeceğiz. Bunları alt alta topladığımız zaman altı küçüktür üç b küçüktür yirmi yedi. dört küçüktür iki a küçüktür on sekiz. Topladığımız zaman on küçüktür üç b artı iki a küçüktür. Burada da kırk beş değeri geldi. Toplamının en büyük tam sayı değeri demiş. kırk beşten küçük en büyük tam sayı da burada kırk dört değerini alıyor. sekizinci sorumuzda x ve y birer gerçek sayıdır. Yani reel sayı demiş burada. O yüzden yine aynı şekilde eşitsizliklerden işlem yapacağız. Çarpımın aralarını istemiş bizden. Şimdi çarpımda da şöyle yapıyoruz. X çarpı y diyoruz ve bu ifadede mesela eksi iki, eksi sekiz ve üç ile çarpacağım. beşi eksi sekiz ve üç ile çarpacağım. En küçüğü buraya, en büyüğü buraya yazacağım. Mesela eksi iki ile eksi üçü çarptığımız zaman burada pozitif değerler gelir ama mesela beş ile eksi sekizi çarparsam eksi kırk en küçük değer olur. O yüzden eksi kırkı aldık en küçük olarak. Büyük olarak da nasıl yapabiliriz? Mesela beş ile üçün çarpımı on beş olabilir. sekiz, eksi sekiz ile eksi ikinin çarpımı on altı. on altı daha büyük olduğu için de buraya on altıyı aldım. Dahillik olmadığı için bunlarda da dahillik yok. O yüzden de eksi kırk ile on altı arasında geliyor. Dokuzuncu soruda bir maçta ev sahibi takım M, konuk takım N ise oynanan maç M N'dir ve R S maçının sonucu X Y ise X sayısı R'nin, Y sayısı ise S'nin attığı gol sayısı. Tabloda üç takımın birbirleriyle oynadıkları maçların skorları gösterilmiş. C takımı her maçı kazanmış, B takımı hiç maç kazanamamıştır. Buna göre A ile B toplamı en az kaç olabilir? Şimdi C takımı kazanıyorsa B ile C yaptığında A beş, o zaman C A'dan her türlü büyük. A demek ki B beşten küçük olacak. Aynı şekilde A ile C yaptığında C kazanacaksa bu sefer ev sahibi takım burası. A o zaman üçten büyük olacak. A üçten büyük, dörtten küçük olduğuna göre o zaman bunlar sonuçta bir tam sayı olacağına göre A'nın değerini buradan dört buluruz. Daha sonra B ile C'ye baktığımız zaman da B'nin kaybettiğini biliyoruz. Demek ki A değeri B'den küçük olacak. A değeri dört olduğuna göre B'de o zaman en az beş yazabilirim. Toplamı da en az dokuz olabilir. onuncu sorumuza bakalım. Çarpımı negatif bir reel sayı olmak üzere eşitsizlikleri verilmiş X, Y, Z sayılarının sayı doğrusuna gösterimi hangisi, hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi öncelikle burada e, eksi bir olduğuna göre Z sayısı negatif bir sayı ki mutlak değerden dışarıya, yani Z sayısı sıfırdan küçük ki mutlak değerden dışarı eksi Z olarak çıkmış, bölü Z'den dolayı sonuç eksi bir gelmiş. O yüzden biz Z'nin negatif olduğunu burada söyleriz. Daha sonra bu eşitsizlikte de her tarafı Y ile genişletebilirim.
Y ile genişletirken ama eşitsizliğin yönünü bilmiyoruz burada. Şimdi y'ler burada sadeleşir. X artı z gelir. Burada y gelir ama eşitsizliğin yönünü bilmiyoruz. Çünkü y negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyorum. Bunun için ilk duruma bakalım. Şimdi x kare çarpı y küp çarpı z üzeri beş demiş ve bunun negatif olduğunu söylemişti. Z'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorsak beşinci kuvveti yine negatif. X kare pozitif bir değer, kuvvet çift olduğu için bu çarpımın negatif olabilmesi için o zaman y küp de pozitif olmalı ki çarpım negatif gelsin. Dolayısıyla y küp pozitifse y de buradan pozitiftir. Şimdi y pozitifse o zaman pozitif bir sayıyla çarptığımız için eşitsizlik yön değiştirmedi. Burası yine x artı z büyüktür y şeklinde geldi. Şöyle tekrar bakalım şimdi. Biz burada y'nin pozitif olduğunu biliyoruz. Z'nin negatif olduğunu biliyoruz dedik. Şöyle diyelim. Z negatif gelecek kesinlikle. Şıklara bakalım. Z negatif, Y pozitif, A şıkkı gider. Z negatif, Y pozitif, B olabilir. C şıkkı gider. Z negatif, Y pozitif olabilir. Aynı şekilde E şıkkı da olabilir. Bunun dışında X ile Z'nin toplamı Y'den büyük olacak. Şimdi Y değeri pozitifti. Z değeri negatifti. Buradaki değer Y'den büyük olabilmesi için o zaman X'in de pozitif olması lazım ki pozitif bir değerden büyük gelsin. O yüzden de biz X'in de burada pozitif olduğunu söyleyeceğiz. Ee, X pozitif olacaksa o zaman B şıkkı gider. X pozitif olacak. Yine buradaki gibi olabilir. X ve Y'nin sadece sıralamasına bakmamız gerekiyor. Şimdi Y'nin burada X'in aynı şekilde pozitif olduğunu bulduk. Şimdi e, hangisinin burada büyüklük küçüklük olarak baktığımız zaman X artı Z Y'den büyük olacak demiştik. Şimdi e, Y değerimiz mesela üç değeri gelmiş olsa pozitif bir değer. X değerimiz negatif. Sonuçta X buradakinden hem X sayısından negatif bir sayı burada eklenmiş olacak. Yani X'in değeri hem küçülecek hem de ona rağmen Y'den büyük olacak. O zaman X'in değeri çok büyük olması lazım ki negatif bir sayı eklendiğinde bile Y'den büyük olsun. O yüzden de biz burada X'in Y'den büyük olduğu yorumunu yapabiliriz. Dolayısıyla X Y'den de büyükse cevabımız E şıkkı gelir. on birinci soruda bir otomobil galerisinde herhangi bir markaya ait üç farklı otomobil modeli vardır. X model otomobil A yaşında, B, Y model otomobil B yaşında, Z model otomobil ise C yaşındadır. Eğer X model otomobil üç yıl önce, Y model otomobil iki yıl sonra üretilmiş olsaydı üç otomobilin yaşları eşit olacaktı. Şimdi X model A yaşında üç yıl önce üretilmiş olsaydı A artı üç yaşında olacaktı. iki yıl sonra B model iki yıl sonra üretilmiş olsaydı B eksi iki yaşında olacaktı. Ve üç otomobilin de yaşları eşit olacakmış. O zaman A artı üç, B eksi ikiye eşit, o da C'ye eşit. Buna göre sıralamalardan hangisi doğrudur demiş.
Şimdi e, buradaki değerimizde A ve C'ye baktığımız zaman mesela A artı üç C'ye eşitse, A değerine üç eklendiğinde anca C oluyorsa demek ki A sayısı C'den mutlaka küçük gelecek. B eksi iki C'ye eşitmiş. B'den de iki çıkarıldığında C'ye eşit olduğuna göre o zaman B değeri C'den büyük olmak zorunda. O yüzden de burada C küçüktür B şeklinde sıralamayı tamamlamış olduk. A, C, B şeklinde sıralamamız da B şıkkında verilmiş. on ikinci soruda bir ticari taksinin taksimetresi gündüz yolculuklarında dört T L'den açılmakta ve kilometre başına üç T L yazmaktadır. Gece yolculuklarında bu iki ücretin her biri iki katına çıkmakta. Anıl bu taksiyle aralarında yirmi kilometre uzaklık bulunan A noktasından B noktasına gitmiş. Uğur aynı taksiyle B noktasından C noktasına gitmiş. Anıl gece yolculuğu, Uğur ise gündüz yolculuğu yapmıştır. Uğur'un ödediği taksi ücreti Anıl'ın ödediği taksi ücretinden fazla olduğuna göre. Şimdi Anıl'ın Anıl yirmi kilometre uzaklıkta burada A noktasından B noktasına gidiyor. Aralarında yirmi kilometre uzaklık var. Ve e, gündüz, Anıl gündüz gidiyordu. Burada Anıl pardon gece gidiyordu. Gece normalde mesela burada dört T L'den açılıyorsa, gündüz dört T L'den açılıyorsa gece sekiz T L'den, kilometre başına üç T L ise gece altı T L. Şimdi Anıl o zaman gece yolculuğu yapıyorsa A'dan B'ye önce bir sekiz T L kesin ödeyecek ve yirmi kilometre çarpı altıdan yüz yirmi T L daha ödeyecek. Yani yüz yirmi sekiz T L ödemiş olacak. Anıl'ın ödediği taksi ücretinden yüz yirmi sekiz ücretinden fazla olduğuna göre. Uğur'un ödediğini şimdi burada kaç kilometre gittiğini bilmiyoruz. X kilometre diyelim. dört T L'yi her türlü verecek. Her biri de üç T L olduğuna göre üç x T L'de kilometre başına vermiş olacak. Ve Uğur'un ödediği taksi ücreti Anıl'ın ödediği taksi ücretinden fazla olduğuna göre yani dört artı üç x yüz yirmi sekizden büyükmüş. Buradan üç x büyüktür. Diğer tarafa aldım yüz on sekiz gel, pardon. Buradan dört çıkarttığımız zaman yüz yirmi dört geldi. üçe böldüğümüz zaman da x buradan yüz yirmi, x büyüktür yüz yirmi dört bölü üç diyoruz. Buradan da değerine baktığımız zaman şimdi yüz yirmi dördü üçe böldüğümüz zaman kırk. Burada kırk dersek yüz yirmi gelecek. kırk birden biraz daha büyük bir sayı, yani kırk bir küsür bir sayı gelecek. Bundan büyük dediğine göre en az kaç olabilir dediğine göre x değeri en az kırk iki kilometre olması gerekiyor. on üçüncü sorudayız. A, B, C sıfırdan farklı birer reel sayıdır şeklinde bir tanımlama yapılmış. Mesela burada x sayı sıfırdan küçük ise eksi x, sıfırdan büyük ya da eşit ise x olarak çıkmış. Buna göre A bölü C sıfırdan küçük verilmiş. A, A çarpı B bölü C sıfırdan küçük, B bölü C sıfırdan büyük veriliyor. Şimdi biz A bölü C'nin yani şurasının negatif olduğunu biliyoruz. Bu çarpımın da yani bu çarpımın B ile çarpımdan da negatif olabilmesi için B o zaman kesinlikle pozitif olması lazım.
Daha sonra B sayısı pozitif olduğuna göre bu oran da pozitif olduğuna göre C de kesinlikle pozitif olması gerekiyor. C pozitifse bu oranın negatif olabilmesi için A'nın negatif olması gerekiyor. Buna göre şimdi A B şeklinde verilmiş ve bu çarpımda A çarpı B şeklinde veriliyor. Negatif mi pozitif mi ona bakacağız. A ile B biri negatif biri pozitif olduğu için burası negatif. B ile C pozitif. Üçünün çarpımı ise yine negatif. Eğer içerisi negatifse eksi x olarak yani eksi A çarpı B olarak çıktı. Çarpı pozitifse aynen çıktı B çarpı C olarak. Negatifse yine eksiyle çarpılarak çıktı. Eksi A çarpı B çarpı C olarak. Bir kere eksi ile eksinin oranından burası pozitif geldi. A, B, C, A, B, C'ler sadeleşti ve cevabımız da B değeri oldu. on dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda eşit kollu terazinin bir nolu kefesi havadadır. Havadaki kefede bulunan cismin kütlesi diğer kefedeki cismin kütlesinden küçüktür. Şimdi buradaki kırmızı olan, şöyle diyeyim, kırmızı olan mavi olandan ağırlık olarak küçükmüş. Aşağıda verilen tablo eşit kollu başka bir başka iki terazinin kefeleri hakkında bilgi vermektedir. X ve Y pozitif tam sayılar. Şimdi birinci terazide bir nolu kefe x gram, iki nolu kefede ise yirmi bir eksi iki x gram, havadaki kefe ise iki. Burada o zaman havada olan hafif olduğuna göre şöyle diyeceğiz. Burada havadaki kefe iki, yirmi bir eksi iki x olduğuna göre yirmi bir eksi iki x x'ten küçük olacak. Aynı şekilde burada havadaki kefe bir nolu olduğuna göre burada da x kare y'den küçük olacak ve bunlar pozitif tam sayılar. Y'nin en küçük değerinin rakamlar toplamını istiyor. Şimdi öncelikle buradaki eksi iki x'i karşı tarafa alırsam yirmi bir e, burada küçüktür. üç x gelecek. üçe böldüğümüz zaman da yedi küçüktür x olacak. Şimdi x değerimiz burada yediden büyük bir değer. Buna göre biz e, bu ifadenin hatta x kare demiştik. Karesini alsam ben bu ifadenin her iki tarafın kırk dokuz küçüktür x kare olacak. Ve x karenin de y'den küçük olduğunu biliyoruz. Buna göre ben y'nin en küçük değeri için x kare değeri burada kırk dokuz geldi. Yani kırk dokuzdan her türlü büyük bir değer gelecek x kare değeri ve tam sayılar bunlar. Bu ifadenin bir karesi kırk dokuzdan büyük olacak şekilde x tam sayı mesela yedinin karesi kırk dokuz. O zaman burası her türlü sekizin karesinden en az altmış dört olacak demektir. Alabileceğimiz en küçük değer altmış dörtten de küçük bir tam sayı y değerinde o zaman altmış beş alabilirim. Dolayısıyla bu değerin rakamlar toplamından da cevabımız on bir gelir. on beşinci soruda bir grup kız ve erkek öğrenci pizzacıya gidiyor. Pizzacıda bir bütün pizza on iki parçaya ayrılarak servis yapılıyor. Erkek öğrencilerin her biri dört parça, kız öğrencilerin her biri üç parça pizza yemiş. Ve gruba dört tüm pizza az gelirken on tüm pizza fazla gelmiştir. Kızlar erkeklerin iki katı olduğuna göre. Şimdi erkekler eğer x ise kızlar o zaman iki x. Grubun mevcudu kaçtır demiş. Toplam o zaman üç x'i bizden istemiş. Şimdi erkeklerin her biri dört parça yediğine göre dört x. Kızların her biri üç parça yediğine göre üç çarpı iki x'ten altı x geldi. Yani bu toplam on x değeri dokuz tüm pizza. Her bir pizza on iki parça ayrıldığına göre on iki çarpı dokuzdan yüz sekizden büyük olacak.
on tüm pizza fazla gelmiştir. O zaman on çarpı on ikiden yani yüz yirmiden de az olacak. Buna göre bizden de üç x değerini istiyor. Şimdi burada her birinin eşitsizliğin tamamını ona böldüğümüz zaman on virgül sekiz küçüktür x küçüktür on iki gelecek. X değeri bir sonuçta kişi sayısı olduğuna göre tam sayı olmak zorunda. Bu aralıktaki tam sayımız da on bir olacak. Bize mevcudu sormuştu. üç çarpı on birden de cevabımız otuz üç geldi. on altıncı soruda eşitsizlikleri verilmiş. Buna göre ifadelerin hangileri negatiftir diye soruyor. Şimdi öncelikle buradaki sıfır küçüktür x y dediğine göre o zaman x çarpı y değerimiz pozitif bir değer. Şöyle, hemen şöyle yazalım. X çarpı y pozitif bir değer. X çarpı z sıfırdan küçük olduğuna göre x çarpı z negatif bir değer. Şimdi buradaki ifademiz de sıfırdan küçük olduğu için negatif. X karenin pozitif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla y eksi z de negatif olması lazım. Y eksi z sıfırdan küçükse y de o zaman z'den küçük olacak. Şimdi e, y ve z için baktığımız zaman buradaki değerlerimiz de y z'den küçük gelecek. Buna göre hangileri negatif demiştik. X ile y'nin pozitif olduğunu veriyorsa, şimdi ikisi de negatif olabilir, ikisi de pozitif olabilir. Öncelikle ikisini negatif aldığımız zaman o zaman x değerimiz de negatif gelecek. Dolayısıyla z değerimiz pozitif olur. Şimdi y z'den küçük olacaksa negatif sayı pozitif sayıdan küçük geldi. Bu sağlar. Peki ikisinin de pozitif olduğunu düşünelim. X de pozitif, y de pozitif olursa x o zaman pozitif, z'nin negatif olması lazım ki çarpım negatif gelsin. Y pozitifken z negatif geldi. Y z'den küçük olmadı. O yüzden bu ihtimaller dahil doğru değil. Dolayısıyla y negatif, z pozitif gelmiş olacak. Buradaki ifademizi şöyle yazalım. X negatif, y negatif, z değerimiz de pozitif oldu. Buna göre yorumlayalım artık. X değerimizin negatif olduğunu söylemiştik. Y ile Z ikisi de biri negatif biri pozitif olduğu için çarpımları negatif. O zaman toplam negatif geldi. X ve Z'nin çarpımının zaten negatif olduğunu biliyorum. Y değerimiz de negatif. Yine toplam negatif geldi. X ile Y pozitif, Z değerimiz pozitif. Toplamları pozitif olduğu için üçüncü öncül doğru değil. Yani negatif değil. O yüzden cevabımız bir ve iki geldi. on yedinci soruda bir kişinin büyük tansiyonu A ve küçük tansiyonu B ise kişinin tansiyonu A bölü B olarak belirtilir. İdeal tansiyon yüz yirmi bölü seksen kısaltılmış bir biçimiyle de on ikiye sekizdir. Harbiye, Harbiye tansiyonu ölçtürdüğünde doktoru tansiyon değerini x bölü x eksi y olarak belirtip büyük tansiyonu normal, küçük tansiyonu çok yüksek demiş ve ilaç vermiştir. Şimdi büyük tansiyonu o zaman şimdi şöyle bakalım. Buradaki e, büyük tansiyon için eğer e, burada ihtimallere göre, yani buradaki aralıklara göre düşük normal şeklinde veriyor. Büyük tansiyon normal dediğine göre o zaman x değerimiz doksan ile yüz kırk arasında olacak. Şöyle diyelim, x değerimiz doksan ile yüz kırk arasında olacak. yüz kırk dahil değil.
Burası büyük tansiyon içinde. Daha sonra küçük tansiyon için yani B değeri için yorumlayacağız ve bunun da çok yüksek olduğunu söylemiş. O zaman B'nin de yani x eksi y'nin de yüzden büyük olduğunu biliyoruz. Buna göre ilaçları kullandıktan sonra Harbiye'nin tansiyonu bu şekilde ölçüldüğünde bu ölçüm için hangi tanımlama uygundur demiş. Şimdi x ifademiz doksan ile yüz kırk arasındaydı ve daha sonra tansiyonu x artı yetmiş bir olmuş. Şimdi her iki tarafına burada yetmiş bir eklediğimiz zaman yüz altmış bir küçük eşittir x artı yetmiş bir. Burada da aynı şekilde yetmiş bir eklediğimiz zaman iki yüz on bir gelecek. Şimdi bu değer yüz altmış bir ile iki yüz on arasında olduğuna göre yüz altmıştan büyük oldu. Dolayısıyla büyük tansiyonu çok yüksek gelmiş olacak. Şöyle diyelim, büyük tansiyonu çok yüksek, bunlardan biri A ve B değil. Y değeri ise buradakinde y değeri demişti. Y değeri ise yirmi artmış. Şimdi şöyle söyleyelim. Buradaki x eksi y'nin yüzden büyük olduğunu sadece biliyorduk. Ben buradaki ifadede y değerini aslında yalnız bıraksak, çünkü sadece y değeri burada artıyor. Y artı yirmi olarak gelmiş. Y artı yirmiyi yorumlamamız lazım. Onu nasıl yapabiliriz? Şöyle desem, buradaki yüzü diğer tarafa alsam x eksi yüz büyüktür y geldi. Y artı yirmi olduğuna göre her tarafa yirmi eklersem x eksi seksen büyüktür y artı yirmi geldi. Şimdi x eksi seksen, x değerimiz bu aralıkta olduğuna göre seksen çıkarttığımız zaman o zaman on küçüktür x eksi seksen küçüktür, küçük eşittir burası da altmış. Yani on ile altmış arasında olacak. X değeri on ile altmış arasında olduğunda düşüğe karşılık gelecek doksandan küçük olduğu için. O yüzden de buradaki ifademiz küçük olan düşük ifa- olarak ifade edildiği için cevabımız C şıkkı gelecek. on sekizinci sorumuza bakalım. Eşitsizliği verilmiş, buna göre A B C'nin doğru sıralanışı hangisidir? Şimdi burada e, A değerimiz eksi x küp, B değerimiz x kare, C değerimiz eksi bir bölü x verilmiş. Şimdi burada şöyle bir yorumlama yapmamız lazım. Bu sıralama nasıl olabilir? X değeri negatif bir sayı olsa, şimdi burada küpleri de alındığı için negatif olduğunda bir tek karesi mesela pozitif gelecek. Negatif ve e, tam sayı almış olsak mesela sağlayacak mı onu kontrol edelim. Mesela eksi iki alsam eksi ikinin küpü eksi sekiz ama eksi iki eksi sekizden küçük değil. Rasyonel bir sayı alalım. Mesela x değerimiz eksi bir bölü iki olsun. Küpünü aldım eksi bir bölü sekiz, karesini aldım bir bölü dört. bir bölü dört her türlü bunlardan büyük. Şimdi normalde bir bölü iki değeri bir bölü sekiz değerinden normalde büyük. Negatif olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. Dolayısıyla burası da doğru. O yüzden de biz x sayımızı rasyonel bir sayı, yani şöyle alabiliriz. Eksi bir bölü iki demek e, eksi bir ile sıfır aralığında bir değer olması gerekiyor. Buna göre a değerimize baktığımız zaman ya da direkt eksi bir bölü iki değeri üzerinden de yorum yapabiliriz tabii ki.
X'i eksi bir bölü iki almıştık. Küpünü aldık. bir eksi bir bölü sekiz. Eksiyle de çarptık. A değeri bir bölü sekiz geldi. B değeri zaten x kare demiştik. bir bölü dört. C değerinde ise eksi bir bölü x. Şimdi eksi bir bölü eksi bir bölü iki gelecek. Ters çevirip çarptığımız zaman da iki olacak. O zaman C değeri bunların arasındaki en büyük değer. bir bölü sekiz en küçük. Daha sonra B geleceği için en küçük de A olacak. Yani sıralama küçükten büyüğe dersek A, B, C şeklinde B şıkkında verildiği gibi olacak. Son sorumuza bakalım. Aşağıda bir kalem kutusunun üstüne konulan iki özdeş kırmızı kalem gösterilmiştir. Kalemlerden biri kutunun yirmi santim olan kenarına, biri de sekiz santim olan kenarına paraleldir. Bir kalemin tamamı kutunun üstünde, diğer kalemin bir uç noktası yirmi santimlik kenarda ve orta noktası kutunun dışında kalmıştır. Buna göre bir kırmızı kalemin uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alır? Şimdi kutunun kalemin uzunluğu x olsa x değeri her türlü yirmiden küçük. Çünkü kutunun burada uzun kenarından küçük gelmiş. X değeri her türlü yirmiden küçük. Orta noktası şimdi burası on olmuş olsa tamamını mesela burada pardon on değil, buradaki değerimizi x almıştık. Bu yarısı orta noktasına itibaren şuradaki kısmı ise x bölü iki gelecek. X bölü iki değeri, şimdi bunun tamamı x bölü iki değeri. X bölü iki değeri ise sekizden her türlü büyük olmak zorunda. X bölü iki değeri de sekizden büyük olmak zorunda. Buradan iki ile genişlettiğimiz zaman da x değerimiz on altıdan büyük. Dolayısıyla x on altıdan büyük, yirmiden küçük olacaktır diyoruz. Kalemin uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alabilir? on yedi olabilir, on sekiz olabilir, on dokuz olabilir. Yani üç tane tam sayı değeri alabilir. Evet arkadaşlar, böylece basit eşitsizlikle ilgili olan üçüncü testimizde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.